Kültür konusunda Alevi veyahut da Alevi kültürü ifadesinin biraz hassas konu, oradan biraz rahatsız oluyorlar gibi filan buna benzer bir ifade geçti. Şöyle diyelim, Aşık Veysel'i, Neşet Ertaş'ı, Turan Engin'i, Alevi sanatçılarımızı, kültür elçilerimizi çekip alsanız bence şey eksik kalır. Bizim kültürümüz eksik kalır.
Türk kültürü Evet.
<laughs> Yani hemen belli olur. Yani Bu ayrışma değil, aynı zamanda bütünleşme unsuru da.
Kesinlikle.
Onların o sanatlarını icra etmesi Anadolu'da bir ayrılık kayrılık şeyi değil, bu duygusal beraberliği de beraberinde getiriyor. Bizim ilahiyat fakültelerinde veyahut da cami kürsülerinde yaptığımız vaazın çok daha etkilisini onlar yapıyorlar. İşte engin ol gönül, engin ol. Turan Engin'in bilhassa engin ol gönül, engin ol. Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Bunu biraz genişlettiğimiz zaman hani gerçekten kültür ağacımızın diyelim ki önemli unsuru yani Alevi
kültürü. Alevilik taşıyıcı unsuru olmuş hocam.
Evet.
O kültürün taşıyıcı unsuru olmuş.